Evet arkadaşlar, biz bugün ödül maması yapacağız yine. Klasik, çok basit, ton balığı, yulaf ezmesi, yapışkan için yumurta, bir de biraz maydanoz. Hepsini de böyle rondodan geçireceğiz. Devamı az sonra. Evet, hepsi miksere koyuldu. Şimdi kıyılacak. Evet. Köpek ödül mamamız bitmiş vaziyettedir. Şimdi biz bunu bekletiyoruz. Soğumasına soğuyacak. Ve ondan sonra biz bunları kesinlikle poşetlerde biz istiflemeyeceğiz. Bunları ufak ufak koparacağız parça parça ve işte ne bileyim bohça şeklinde işte bez bohçalarda veyahut da işte açıkta da bırakabilirsiniz. Buzdolabına da koyabilirsiniz sonra kuruduktan sonra. Bu şimdi ama böyle biraz sertleşecek dışarıda. Teşekkürler.